Melikgazi Belediyesi'nde İçişleri Bakanlığı'nda görevli uzman kişiler tarafından başkan yardımcısı ve müdürlere e-belediye yönetim bilgi sistemindeki son gelişmeler ile ilgili bilgiler verildi. E-belediye sistemi ile belediyelerin iş verimliliği artarken vatandaşlara sunulan hizmetin de kalitesi artıyor. Diğer kamu kurumları ile de hızlı ve güvenli bir şekilde evrak akışı sağlanıyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, e-hizmetler gündelik yaşamın kolaylaştırılması ve kamu yönetiminde etkinliğin sağlanması açılarından oldukça önemli. İçişleri Bakanlığı Proje Analiz ve Yaygınlaştırma Koordinatörü Şükrü Çiçek, e-belediye yönetim bilgi sistemindeki son gelişmeler ile ilgili bilgiler verdi. Gelişen ülke şartlarında vatandaşlarımıza daha hızlı ve güvenilir bir hizmet vermek için çalışmalarımız devam ediyor. Vatandaşlar artık e-belediye ile ulaşmak istedikleri bilgiye ve resmi evraka daha az bürokratik işlemle daha hızlı bir şekilde erişebilmekteler. E-belediye sisteminin temel belediye hizmetlerini kapsayan modülleri vatandaş odaklı bir yerel yönetim yapısının oluşturulmasına büyük katkı sunuyor ve hizmet süreçlerini basitleştiriyor. Hizmetlerde standartizasyon sağlanıyor ve vatandaşların belediye hizmetlerinden daha hızlı, kolay, etkin ve kaliteli şekilde yararlanmasına destek sağlıyor, dedi.